Bu yol ki halk yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Düşer mi tek taş sandığın harami namusu? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun.
Bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, taşıp da kaplasa afakı bir kızıl sarsa.
Han yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Değil mi cephemiz sinesinde iman bir? Değil mi ortada bir sine çarpıyor yılmaz? Sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir.